Selamünaleyküm arkadaşlar. bir üç multijetlerin map sensörüyle alakalı ve de emme manifoldumun dolu olduğunu nasıl anlarım, ben bunu nasıl temizleteyim ustaya diye şikayet ediyorsunuz. Hatta ustaların bunu temizlemediğinden de şikayetçisiniz. Yani ustalar sizinle ilgilenmiyor. Ama arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. Emme manifoldu temizlemek, E G R temizlemek, turbonun e, basıncını arttırmak demek. Yani içerideki tıkanıklığı almak demek. Temiz hava ve temiz oksijenin motora daha rahat gelmesini sağlamak demek arkadaşlar. Bu da temiz oksijenle iyi yakıt yakmak ve aracın çekişini arttırmak ve aynı zamanda performansını arttırmak, diğer parçalara da faydası olacaktır. Yani bunun kesinlikle bu temizliğin faydasını göreceksiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz kalın yakıt söylememe gerek yok. Dizel dediğimiz zaman kalın yakıt mevzuları var. Bir de bunların emme manifold'un mesela basınç kaptörünü, e, map sensörünü, map maf sensörleri e, arasındaki malzemeleri göstereceğim şimdi. Nasıl kirleniyor ya da neler olabiliyor. Buradan gelen basınç burayı tıkıyor arkadaşlar. Ve bunun tıkadığını anlamanız için de şöyle bir adet sensörümüz var. Ve bunu söküp ucuna şöyle bakabilirsiniz. Hemen netleştirelim. Bu malzeme gördüğünüz üzere şu anda kirli. Şöyle bir şey. Şöyle bir malzeme. Eğer bu bu haldeyse arkadaşlar emme manifoldunuzun içini düşünemiyorum. Yani map sensörü bu kadar kirliyse bunu buradan kontrol edin. Emme manifoldunun içini artık geri kalanını siz düşünün. Buradaki, yani şurada giriş var. Küçük bir giriş. Burası eminim ki kılcal bir şekilde tıkanmıştır. Bura eğer bu şekildeyse. Ve bunu temizlemezseniz belli bir süre sonra bu araba oksijen alamayacak. Oksijen alamayan arabada ne olacak arkadaşlar? Boğulacak. Boğulacak. Sizler de boğulmasını istemiyorsanız ve emme manifoldunuzun içerisindeki kurumun olup olmadığını kontrol etmek istiyorsanız sadece şu map sensörünü kendiniz sökebilir veya bir ustaya arkadaşlar söktürüp bu şekilde kontrol edebilirsiniz. Böyleyse zaten geçmiş olsun. Manifoldu söküp mutlaka temizleyin arkadaşlar. Bu biraz da aslında hani ya gerçi kilometreyi de belli eder demeyeyim de bu araba iki yüz elli binde şu anda. Hiç temizlendi mi deseniz bana göre hiç temizlenmedi ve bu arabaya daha öncesinde motor yapılmış. Motor yapan ustaların bile bunu açıp temizlediğiyle alakalı şüphelerim var. Her usta bir değil, hepsini aynı kefeye koymuyorum. Ama durum bu. Emme manifoldunuzun dolu olduğunu nasıl anlarsınız? Aracın çekişini temizlikle bu şekilde kolayca arttırabilirsiniz. Hoşçakalın, Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.